Ama öncesinde geçtiğimiz hafta bizi mutlu eden çiftimiz Hazal ve Emre ile ilgili yorumlar vardı. Bakalım.
Ey.
Böyle Eser'le Cansel gibi değiller, anladın mı? Eser'le Cansel'i izlediğimde hoşuma gidiyor. Böyle aşk gördüğümü hissediyorum.
Evet.
Ama bunlara bakmak böyle oluyorum.
Acaba şey mi ya? Ya senden dolayı söylemiyorum. Biz Ayça Emre'nin aşkını görmeyi, izlemeyi hani tadını aldık ya.
Tutku vardı.
Bir sonraki tat vermiyor mu nedir anlamadım ki ben. Hani bizde bak ben de hissetmiyorum, o da
Tutku vardı, tutku.
İlk olduğu için olabilir mi sizin böyle hissetmeniz?
hissetmiyor.
Hayır hayır, ilkle sonla alakası yok. Tutku vardı. Ama bunda hiçbir şey yok. Ben çok sıkılıyorum onları izlerken böyle.
Neyi?
Hiçbir şey yok. Şeyden bahsediyorum ya, Hazal'la Emre'den bahsediyorum.
Haklı. Doğru söylüyor. Ben de neden böyle hissediyorum?
Yani bunu siz bile hissedemiyorsanız <laughs> izleyen nasıl hissedecek çok merak ediyorum.
Hareketlerinden dolayı. Sabah söyledim.
Yani.
Ben baştan beri bunu söylemeye çalışıyorum. Ben laf sokmayınca kızın aklına hiçbir şey gelmiyor. Hayırdır ya diyorum hani. Sen Ayça yanında istediği kadar Emre diyor, hiç rahatsız olmuyorsun. Geldiğinden beri yemekler dökülüyor. Bir sürü üstüne gittik. Hiçbir şekilde tepki yok. Etki yok, tepki yok, renk yok. O yüzden tat vermiyor.
Aynen öyle. Bir de mesela şey beni çok rahatsız etti. Hani Emre dedi ya, bir final gecesinde Hazal'ı yazmıştı. İşte Hazal'ı hiç kimsenin yazmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden Hazal'ı yazıyorum.
Nereden
Sen
Mesaj mı verdi acaba?
biliyorsun?
hani sen Hazal'ı hiç kimsenin yazmayacağını nereden biliyorsun? Hani herkes senden bu kadar mı korkuyor?
Herkesin sevdiğini düşünüyor Hazal'ın.
Sen herkesin oyunu nereden biliyorsun? Herkes o Hazal'ı ne ara bu kadar sevdi?
Niye bilmesin, dışarıda görüşebiliyorlar.
Ama herkes Hazal'ı bu ara...
Herkes herkesin oyunu biliyor mu?
Seni sevdikleri için seni yazmayacaklarını düşünüyorum demişti.
Çünkü çok iyi arkadaşlar.
Herkes Hazal'ı bu kadar ne ara sevdi?
Sana böyle bir şey.
Anladın mı? Biz bu evde bu kadar aydır varız da bizi yazıyorlar da Hazal'ı niye yazmıyorlar? Emre'den bu kadar mı korkuyorlar? Kim ki Hazal?
Önce Emre'nin yorumlarını öğrenmek istiyorum efendim.
Birincisi ilk başta yaşadığım aşkı hani böyle heyecanlı bulmayan arkadaşlar var. Yaşayın da aşkınızı görelim. Tamam mı? Bu birinci cevap.
Yaşadık gösterdik zamanında.
İkincisi yok gösterdin ama sen ne kadar çok kıskanıyormuşsun Hazal ya, Hazal'ı Melis ya, bunu fark ettim ben.
Niye kıskanayım Emre, pardon?
O kadar belli ki konuşmalarından ne kadar kıskanıyormuşsun be yavrum. Ayrıca benim de ne kadar iyi dostummuşsun böyle. Ne güzel şeyler söylüyorsun orada.
Ne alakası var Emre?
Ne alakası var bunun dostlukla?
İstediğimi konuşabilirim bu evde.
Tamam, ben de bak seninle istediğimi konuşuyorum.
Bu ülkede hatta özgürlük diye bir şey var biliyorsun değil mi? İstediğimi istediğim yerde konuşurum.
Ben de özgürce şimdi sana konuşmalarımı iletiyorum.
İstediğim zaman.
Bunda ne var? Bu mu rahatsız ediyor seni?
Hayır, sen mi beni kıskanıyor oldun şimdi de bunları konuşunca?
Yo, ben senin hakkında ama Melis'in de şu yanı var, bu yanı var gibisinden konuşmuyorum ki. Sayarsak senin çok yanın var be yavrum.
E tamam, konuş Emre.
Tamam konuşurum.
Bak, çok yanım olduğunu
Sen de say.
Ama ben niye saymıyorum biliyor musun?
düşünüyorsan, bir saniye. Çok yanım olduğunu düşünüyorsan demek ki senin de düşüncelerin var benimle ilgili.
Ayrıca
Benim de seninle ilgili düşüncelerim var. En azından ben senin gibi içimde tutmuyorum.
ama ben seni sevdiğim için senin hatalarını örtmeye çalışıyorum. Sen ortaya çıkarmaya çalışıyorsun varsa da bir hata.
Yo, ben senin hatalarını ortaya çıkarmaya falan çalışmıyorum. Bunlar hata değil. Bunlar sadece gözle görülen şeyler.
Melisciğim, gözle görülen şeyleri bu saatten sonra ben de sana söyleyeyim mi canım?
Kendi ilişkisine hata mı
Hoşuna gider mi?
Söyle Emre'cim.
görüyormuş?
O zaman söylerim, fark etmez. Tamam mı?
Söyle.
Bir ikincisi de buradaki insanlar benden korktuğundan değil, benim yaşadığım aşka saygı duyduklarından. İyi ki kötüler var ki iyilerin yanı da ortaya çıkıyor. Ben buna şükrediyorum.
Bazen de iyi görünümlü kötüler vardır Emre'cim.
Tamam işte sen onlardan olma.
Sen onlardansın, ben kötüyüm diyorum zaten ama sen iyiyim deyip kötüsün.
Aa, ben onlardan mıyım? Bu senin fikrin, saygı duyarım.
Ben de sana saygı duyuyorum.
Sadece senin fikrin. Çünkü sen karşılıklı diyaloglarda insanları ezdikçe, üstüne çıktıkça bundan besleniyorsun.
Ben de sana saygı duyuyorum.
Ama şunu kaçırma.
Yo, sen beni şu anda ezmeye çalışıyorsun Emre.
Bak, he?
Melis.
Sen şu anda beni ezmeye çalışıyorsun.
Çocuklar ilişkiniz eleştiriliyordu.
Senin yaptığında aynısını yapıyorum. Nasıl,
Melis.
Nereye
Bir
hoşuna gidiyor mu?
vardınız?
baksana Melis gözüme.
Senin yaptığında aynısını yapıyorum. Hoşuna gitti mi?
Emre sok.
Yo, benim çok hoşuma gidiyor senin her yaptığın. Bak hoşuma gitti yine.
O zaman senin hoşuna gidiyorsan benim yaşadığım aşkı mı kıskanıyorsun? Hayırdır?
Hayır, şu an hoşuma gitti bu yaptığın. Hı hı.
Senin daha çok şey hoşuna gidecek Melis. Ama sen kaçırıyorsun.
Hadi yap da gitsin.
Neleri kaçırıyorsun biliyor musun?
Neleri kaçırıyorum?
Güzellikleri kaçırıyorsun.
Ne gibi mesela?
Ağlarken omzumda ağladığın günleri hatırlatırım sana. Tamam mı? Senin her zaman yanında olduğum günleri hatırlatırım.
İlk fırsatta yaptığını söylüyor gene.
Ha başına kalkıyorum ha.
En nefret ettiğim şey bu ya.
Şimdi öyle dersin.
Evet.
Yaptığın iyilikleri başıma mı kalkıyorsun dersin.
Yani siz ara sırada böyle kapışır barışırsınız. Tamam, bu konu bu değil, konu ilişkiniz. Demek ki şöyle bir konuşma geçiyor benim anladığım. Tek düze ve monoton buluyorlar. Hazal'ı kıskanç bulmuyorlar. Kıskanmıyor bu kadın erkeğini diyorlar ki kıskanmayan kadın da olur şu hayatta yani bence bana göre.
Şimdi Mehtap'tan korktu herhalde, benimle uğraşmaya
Olabilir. Bir şey
Hayır.
çalışıyor da.
söyleyeceğim.
Ayça'yı...
Benim ona bir şey
Kim, ben mi?
Bak.
diyemeyeceğimi sanıyorsun herhalde.
Bunda bir şey yok ki.
Benim sana bak.
Ben mi?
Benim sana bir şey diyemeyeceğimi sanıyorsun herhalde.
Ben mi korktum? İstediğini diyebilirsin, özgürsün.
Mehtap'la birlikte konuşuyoruz orada.
Ha Mehtap'a da söylerim, sorun yok.
He. Ama
Ha, bir de Mehtap'a
Mehtap'a da söylerim.
yanılıyorsun Emre'cim, söylerim yani.
çatlıyor yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim aşkıma inanmadıysan niye geldin benim sevgililik törenimde orada imza attın, şahidim oldun? Yani bunlar birbirini tutmuyor yavrum, anladın mı? Benim aşkıma inanmıyorsan arkadaşım, o zaman inanmayacak hareketler göster. Bu şekilde konuşma.
Emre, ben bir gün bir şeye inanıp diğer gün bir şeye inanmayabilirim.
Tutarsızsın yani.
Evet, tutarsızım.
Görebiliyorum.
Bak tutarsızım diyorum zaten, senin görüp görmemen umurumda değil ki.
O zaman niye laflar sen söylediğinde benim anlayışta karşılamamı bekliyorsun da ben söylediğimde karşılamıyorsun? Yani bizim ilişkimiz de böyle bir ilişki. Sen ister öyle de ister böyle de ben aşkımı yaşıyor muyum? Ben onu gördüğümde benim gözlerim ışıldıyor mu? Bana yetiyor.
Ah keşke onun da ışıldasa be Emre.
Gerisinin bir önemi yok ki. Ne?
Keşke onun da ışıldasa. Senin ışıldadığını
Hani sen tek
Ya
görüyoruz.
taraflı olduğunu düşünüyorsun.
bir şey söyleyeceğim Melis.
Onun da ışıldasa.
Neden benim şeyime, aşkıma inanmıyorsun veya sevgime inanmıyorsun? Bu kıskanmadığımdan dolayı mı? Bazı şeylere konuşmadım veya tepki vermediğimden dolayı mı oluyor bu? Aşkım bu mudur yani?
Belki de.
Bu mudur yani?
Ya çok düz görüyor sadece.
Benim kişiliğim midir?
Ama
Çok düz görüyorum seni Hazal.
Düz müdür? Belki bunu ilerleyen zamanlarda göstereceğimdir.
Ne kadar ilerleyen zamanlarda Hazal?
Şu an böyledir yani. Bu şu an senin düşüncen bak. Saygı duyuyorum. Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Herkes de benim düşünceme saygı duyuyor zamanda. Ben de bazı şeyler söyledim. Bu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz.
Ne kadar ilerleyecek zaman?
Ben seviyorum. Benim irademi göreceksiniz o zaman. Sonuna kadar burada kalırsam, Emre'yle devam edersem göreceksiniz zaten.
Senin amacın zaten sonuna kadar burada kalmak Hazal.
Burada kalmasam bile çıkışta da devam edeceğimi söyledim sana.
E tamam bak.
Emre'yle devam edecek. Bak burası değil Melis'ciğim, ne olursun bak.
Diyorsun ki sonuna kadar burada kalırsam irademi göstereceğim.
Yapmayın bak, gerçekten sıkılıyorum.
Bak benim, senin
Bu konuyu kapatalım mı?
Niye sıkılıyorsun?
iraden benim umurumda bile değil Hazal.
Tat alamadığını söylüyor.
İradenden bana ne?
Senin görmediğin
İradeni git başka şeylerde göster.
Ya peki arkadaşlar düz ilişki olmaz mı?
bir şey söyleyeyim mi? Senin görmediğin şeyi ben seviyorum. Olabilir her şey.
Düz ilişki olmaz mı?
Her insan farklı bir ilişki
Ben bunu soruyorum.
Hayır, dört dörtlük dümdüz giden bir yolda bir şey olmaz.
yaşayabilir. Her
Böyle bir ilişki yok.
Ama bir dakika, geçen
insan farklı ilişkiler yaşayabilir.
Ya bir Allah aşkına
hafta bir Ayça konusu, bir dakika Emre, bir dakika. Geçen hafta bir Ayça konusu açıldı. Tamam, siz de tartıştınız, barıştınız. İlla yani marjinal mi olmak zorundayız?
Hayır Seda Hanım.
Ölümüne seveceğiz, kendimizi dağıtacağız.
O
Öyle bir şey değil.
Böğre böğre finallerde ağlayacağız.
kavga da nasıl oldu biliyor musunuz?
İlla önümüzde tökezleyeceğimiz şeyler çıkabilir. Ama problem ne biliyor musunuz? Bunları çözebilmek.
Hayır ya, yüzükler havada uçuşacak, bardaklar tabaklar kırılacak.
Bu. Hayır öyle bir şey yok.
Bu mudur aşk ya?
Damara bağlıyorum ben.
Hayır o da şu şekilde oldu Seda Hanım.
Yani bu böyle. Bizimki böyle yani. Yapacak bir şey yok. Şu an böyle.
Şimdi neden konuşturmuyorsun Hazal karşındakini? Az önce gayet böyle hastaydın, burada yerinde yatıyordun.
Böyle.
Ne oldu?
Tepki veriyorum, gösteriyorum. Ne oldu?
Ne oldu? Bir anda iyileştin mi?
Melis bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu Hazal?
Sana ne oldu? Ne oldu?
Sana ne oldu Hazal?
Şu an neden böyle bir tepki veriyorsun? Ne oluyor?
Hazal, bir sakin ol.
Ya kızı uyardınız, kız tepki veriyor.
Hazal.
En çok Hazal'ın konuşmaya hakkı var.
Hazal bir sakin olur musun? Fikirlerimi söyleyebilirim. Fikir
Tabii ki söyleyebilirsin
Mehtap, en çok onun
özgürlüğü var bu ülkede.
ama bir yerden sonra
kendini
Tamam
geriliyorum yani
savunmaya
da Seda Hanım.
lütfen.
hakkı var.
Zaten mecalim yok.
Anladın mı?
Yapma.
Ay bir anda yükseldin Hazal.
Hazal.
Niye yükseliyorsun?
İlişkisini eleştiriyorsunuz Melis.
Bana karşı yükselme Hazal.
eleştiri yaparsan karşındaki insan da yükselir Melis'ciğim.
Seda Hanım, Hazal şunu diyebilir. Der ki sen Eser'le Cansel'i izlediğinde zevk alabilirsin, bizi izlediğinde almıyor musun? Bu senin fikrin der, konuyu kapatırsın.
Ha.
Ben bunu söylüyorum zaten. Onun fikri o öyle.
Burada Melis'in söylemek istediği bir saattir bu.
Mehtapçım sana ne?
İlişkiyi kıskanmak
Aynen öyle.
Daha önce de söyledim
falan
Bu kadar
bunu.
yok Emre ya.
yükselmenin bir manası yok yani.
Mehtap sana ne? Mehtap tamam da sana ne?
Bunu daha önce de söyledim. Bak Emre'yle konuştuğumuzda da söyledim.
Benle Melis konuştu.
Melis'in fikridir bu.
Tamam sana ne?
Öyle düşünmüştür, öyle söylemiştir.
Benle Melis konuştu o iş.
Ya da size ne?
Bu
Ya
Ya sana ne Emre?
bizim değil.
Bizim fikrimizden de sana ne?
çocuklar üçünüz aynı anda konuşuyorsunuz.
Ya Seda Hanım,
Fikrine saygı duyuyorum ama
Sen kimsin?
iki kız oturacağız bir evde, dedikodu yapacağız.
fikrinin içerisinde ben geçiyorum.
He?
Bunlar da sana ne diyecek?
Bizim
Böyle bir hakları var
Bir de sen girme dur.
fikrimizden sana ne?
mı?
Bir saniye. Melis'le tartışacağım bir saniye. Benimle tartışmak istiyor canı belli.
Hı. Evet, seninle canım
Belli.
Ya ben sıra bana
tartışmak istiyor.
Ama ben yani hani seninle tartıştığım zamanlarda sen sinirleniyorsun Melis, yapma ya.
gelsin artık.
Kurban olayım.
Emre, ben sadece seninle tartıştığım zamanlarda değil, insanlarla
Evet ya, bir sakin ol.
Mehtap.
tartıştığımda sinirleniyorum. Çünkü ben insanları önemseyen biriyim.
Ben de önemserim. Önemsediğim için bu tip konularda bak dur.
İnsanları insan olduğu için önemsiyorum.
Sen bir şöyle kenarda dursana. Bir görüntüsünü alsanıza Melis'in lütfen. Hazal'ı görmek istiyorum ben. Sadece Hazal'ı görmek istiyorum. Şimdi o da görecek benim aşkımı, sevgimi, her şeyimi görecek.
Heh.
Hadi Melis, hadi.
Hazal bakmıyor sana.
Hadi, hadi diyaloglarını ve konuşmalarını al ve kenara çekil lütfen.
Ne diyorsun Emre? Sen kim oluyorsun ya? Sen ekranı mı şimdi karışabiliyorsun? Sen kimsin yani?
Evet, karışamıyor.
Yönetmen mi oldun?
Bir dakika,
Tamam,
Sen yönetmen mi oldun?
ikinizden de müsaade istiyorum.
karışamıyorsam da müsaade istiyorum senden. Artık sus, söylediklerini söyledin, fikrini
Heh.
Tamam Melis sen de.
söyledin, çekil. Ben Hazal'a bir şey söylemek istiyorum.
Emre, Hazal'a bir şey söylemeden önce ben bir şey söylemek istiyorum.
Müsaade olursa.
Emre'nin daha önce daha inişli çıkışlı bir ilişkisi vardı. Ne kadar sürdü? Sonu ne oldu? Kim mutlu oldu?
Ha, patladı gitti, ne oldu?
Ne oldu? Hangi evlilik bu kadar inişli çıkışlı sürüyor? Süren evliliklere bakın bakalım, her gün itiraz, aşk, tutku, kavga, uçuşan yüzükler, kırılan tabaklar var etrafta.
Kurban kızın yüzü aldı. Hazal.
Seda Hanım, siz bizim konuşma görüntümüzü vermişsiniz.
Hazal.
Emre de oradan geçmiş diyor ki sana ne?
Bir dakika Emre.
Melis'e gelince de ilişkimi kıskanıyorsun.
Sana ne diyemez Emre.
Tamam.
Bize eğer bizim konuşmalarımızı her verdiğinizde erkekler bize böyle tepkiler verecekse bize söz hakkı vermeyin.
Ben seni kızdırmaya çalışıyorum.
Bitti.
Ya sen, bak Mehtapçığım.
Sana ne diyemez ama kendini savunabilir.
Dedi.
Ben Seda Hanım bir şey söyleyeceğim.
Demin ben konuşacağım zaman ne anlatmaya çalışıyorum?
Hazal da kendini savunabilir.
Seda Hanım.
Ben burada ama ben
Sen Hazal'ı susturmaya çalışıyorsun. Kızın en doğal hakkı onun ilişkisi ya. Savunacak tabii kendini.
Seda Hanım.
Hazal'ın sinirini biliyorum ben Seda Hanım.
Seda Hanım.
Hazal'ın sinir noktası yok.
Sanki sizin yok.
Bizim var da bizim kırılan eden ne oluyor da bize sana ne deniyor?
Neyse. Emre hadi.
Bundan sonra yorum yok.
Mehtap'a şunu demek istiyorum.
Bana bir şey deme.
Mehtapçığım.
Hazal'a konuşarak bana bir şey deme. Ekranda Hazal varken Hazal'a konuşarak Mehtap'a şunu demek istiyorum deme. Az evvel sana ne dedin?
Şu an sen varsın, Melis var.
Tamam Emre, benden sana ne? Veto, tamam mı? Sana veto çekiyorum. Bizim VTR'mizi verdiğinizde Seda Hanım, her fikrimi sorduğunuzda kaynatıyorlar erkekler.
Ya niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun?
Bunu Murat mı yaptırıyor, başkası mı yaptırıyor bilmiyorum ama bana fikrim
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Niye kızıyorsun?
sorulduğunda sana ne deniyor bu?
Niye?
İşte
Farkında mısınız?
Ya bir şey diyeceğim bak.
bak başardınız, Hazal ağlıyor.
Hayır, farkında mısınız?
Bu inandırıcı
Ya bak ne
Hazal
oldu mu?
istiyorsunuz?
ağlamazsa başka bir şey yapar.
Bu inandırıcı değil bak. Biz niye insanlar
Biraz daha gürültülü ağla o zaman.
Hazal ağlamazsa başka bir şey yapar.
sürekli hayır birilerini inandırmak değil. En önemlisi Seda
Ya işte ben de ya
Murat mı yaptırıyor diyor.
ablacığım, en önemlisi.
Her şeyi benden biliyor.
Önce biz birbirimize inandırmamız gerekiyor, anladın mı?
bir şeye vurgu yapmaya çalışıyorum, anlıyor musun?
Tamam.
Yani illa gözyaşı mı aşk demekse alın gözyaşı, buyur ha.
Bu değil. Bu değil.
Bu mu?
Hayır, aşkı için gözyaşı dökmüyor ki zaten.
Bu değil. Hayır bu. Hayır.
Biz onu eleştirdiğimiz
Bu değil.
Haftada ya
için gözyaşı döküyor.
Ya hayır Melis bak dönüyorsun geliyorsun eleştiri diyorsun.
gelelim gün haftada iki ben ağlatayım Hazal'ı, gidelim yani.
Yapma şunu.
Valla bu eve geldiğim günden beri hep şunu bilir şunu söylerim. Ya insanlara tamamen dost olacaksın, kardeş olacaksın ya da hiç olmayacaksın. Yani gidip öyle ben onun ilişkisine inanıyorum, bunun ilişkisine hiç inanmıyorum demeyle olmuyor. Geldin yüz yüze geldik seninle. Ne oldu? Kaldın. Yani bir anda hiçbir şey diyemedin. Kendine bu kadar güveniyorsan gelirsin seninle sabaha kadar tartışırız. Sabaha kadar da gerekli şeyleri sana söylerim. Daha yine de oturduğun gibi susar oturursun. Ama mesele bu da değil. Mesele ne biliyor musun? İnsanları candan sevmek. Beni candan seviyor olsan gidip benim arkamdan o şekilde konuşmazsın.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.